Sen bugün ya ters tarafından kalktın.
Ben bugün uyumadım <laughs> harbiden bu arada.
Belli belli.
Ay,
Yarın umarım böyle olmazsın. Çok gerginsin çünkü. En küçük hakar işi konuşamadım amına koyayım.
benim şey yaklaşıyor da.
Konuş artık.
Hadi git artık.
Kanka ben şu an tedavi oluyorum bir saniye.
<laughs> Nasıl?
Baya beni götürsene motora.
Oha.
Ha, oldu. Kalktım dur. Abi benim motor gitti bak ben hissettim Allah çarpsın.
Oha, arabaya bakalım.
Götürsene beni.
Biraz
Acil.
Gel gel.
kazaya
Ah!
Düzelteyim mi arabanızı?
Düzelteyim mi arabanızı?
Hemen motoru aldım gidiyorum hadi.
olur ya hanımefendi, gerçekten iyi olur.
Ah motorun anahtarı. <laughs> Bak, polisin yanına çaldı.
Ben de şu yaramazı bir tedavi edeyim.
Tamamdır.
Yaramaz.
Lan ben bunu tanıyorum sanki.
Abla bin bin.
Dur be. Bu pembelinin saçı da pembeydi değil mi?
Ya bunlar iki kişi. Ben yolda kalmışım. Diyorum alabilecek var mı? Beni arıyorlar.
Ben tanıyorum sanki bunu.
Alıyorlar. Vallahi bilemiyorum artık.
Abla beni götürür müsün?
Silahları vardı üstlerinde, aldım.
İyi yapmışsın.
Pardon.
Beni bırak abla.
Tamam yürü git.
Abla bırakırsan gideceğim kurban olduğum. Gel şimdi yarışacağız gel. Hakkını vereceğim şimdi. Benim önüme bir kır. Aa ben bu taraftan gidiyorum hadi.
Tamam hadi.
3, 2, 1 başla. <laughs>
E başlayayım artık. Bilerek mi yapıyorsun?
Ne oldu abla? <laughs> Ne oldu abla? Abla 3500 lirayı boşuna mı verdim ben bu motora?
O ne öyle? Şaka mı? Motor nasıl öyle gidiyor?
Gel sür abla gel. Gel sür de anla.
Harbi diyorum ve motor bu arada. İmkanı yok böyle gitmesine ya.
Bok gibi değil. Bok gibi değil bu birincisi.
Bok gibi.
Ses hayatının da alamayacağım motorlardan bir.
<laughs> Bence o motorun bunun gibi gitmesi gerekiyor.
Tamam sürsene.
Süremiyorum, versene.
Oğlum versene. Versene.
Ha pardon.
Abla özür dilerim, özür dilerim.
Oo.
Abla çok kaldırma.
Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün ha?
<laughs>
Abla senin süreceğim motorun ben var ya. Bırak abla sürme sen.
Abla çok kaldırma.
Kaldırmayacağın önünü.
Kaldırmayacağım.
Abla kaldıracaksın gibi hissediyorum da neyse. <laughs> Engelli gibi olduk yemin ederim.
Kaldırmayacağım.
Nasıl gidiyor abla ben? Abla kaldırma abla.
Bayağı
Abla bokunu yiyor.
Ananın ama.
Ya ama öldük yemin ederim.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabuta. Gezinirken ciğerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla.
Seri
Ekleyebilirsin abla.
Benim de
Siktir git şuradan amına kodumun oğlu. Konuşma.
Ben de aynı şeyden müzdaripim.
Ya sus o zaman sus.
Ve daha demin ben çıktım yetkiliye dedim ki
Ya sus kardeşim benim sus.
Diyor bir derdimi anlat.
Ya sus derdini sikeyim sus.
Dedim ki 5 milyon kamu verirler dedim ya.
Ya orospu çocuğun sesi de kapanmıyor ki.
Anladık amına kodum anladık. Oğlum sus amına kodumun yarrak.
Ya deli ediyor zaten orospu çocukları ya.
Ya amına koyayım çenesi durmuyor ya.
Üstüme oturmuş.
Ben oturdum abla kusura bakma.
Tüh.
5 milyon kamuyu siz ne akla bana yazıyorsunuz dedim.
Ya abicim susar mısın ya?
Pembe kafalı sen misin, pembe kafalı?
Ve yanlış anlamayın, mavi bir tane hanımefendi vardı yanlarında.
Allah aşkına.
O da bana trash talk attı.
Ya sus bir çeneni siktim.
Hocam bir dur ama gözünü seveyim ya.
Buradan alın amına.
Alex.
Ya kafa siktiniz bir susun artık ya.
Özellikle kafeteryada açmayı düşünüyoruz hocam.
Kafa beyin kalmadı amına koyayım. Bunları kim getirdi buraya ya?
Domaldım,
Kafeteryada açacağız. Hep beraber aile olacağız.
Kanka bir de arkadaki kelepçe takmışlar.
Vallahi yeter sus artık.
Sloganımız da biz bir aileyiz.
Abla saçın çok güzel olmuş ya.
Yes.
Dostum 333'ü uçursana direkt ya bizi kaldırmadan.
Sloganımız da biz bir aileyiz. Ben miyim
333'ü uçursana.
Ben miyim lan 333?
Çok iyiydi.
He sensin sen.
Oğlum ben niye ölüyorum abi şu an?
Dostum şunu bir uçur ya.
Aile ortamına çağırıyorsunuz ya. Başka bir şey değil.
Bak hile kası varmış.
Hile fix, hile fix. Şimdi mi fix hile? Ağzınıza sıçtı.
Ya amına kodum şu 333'ü uçursana kanki.
333 ne ben ne yaptım abi ben sana?
Gel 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 gel.
Herif bize 5 milyar
Hemen uçur, hemen uçur.
<laughs> 5 milyar kafa yazmış herif bize.
Beyler suçuyorsunuz mu?
Abi adamın ayak numarasını aldım birinin.
Hile var dur.
Bir şey yapıyor 5 4 5.
Kanka ya.
Beyler bir sakin.
Ben ID'sini aldım onun.
Ya kelepçesi olan yok mu?
Bana
Ben çözeceğim herkesi. Benim gibi çöz.
Ya tavuk bir sus ya.
Tedavi ediyor amına koyayım.
Hocam kamu
Gel kelepçe açayım.
Aa. Al işte ya.
Çözülmüş olmuyor ki.
Çözüldü bu arada.
Abi herkesi kamu yazdılar silsene.
Al. Kelepçe çözülüyor kanka öyle.
9 milyon kamu.
Abi herkesi kamuya yazlamış.
Kanka Lan
Kamuya yazlamış.
Kanka bir tanesini yapacağım bir tanesini.
Bana Kamuyu silmem
Oy ben sana kıyamam dur ben
İşte.
Bunlar şey değil mi lan?
seni
Sen beni götürüyorsun ya.
Çok konuşuyorsun oğlum.
<laughs> Bunlar manyak yerleri siliyor amına koyayım. Herhalde yapacaklar hepsi.
Sakin. Oğlum beni bile aldılar kanka. Galeri sahibini bile aldılar.
Tamam, hepinizi sileceğim sakin.
Abi ilk beni silsene kurban olayım.
Admin şemsiye altını ellesene kanka.
Dostum.
Tek tek.
Dostum bir saniye.
Bir gidin şöyle beyler.
Bir daha ama ADK, olay yeri.
Bırakır mısın?
Valla bırak bırak böyle utanıyorum ben, böyle yapmayın bana.
Bırakmayacağım.
Utanıyorum ben, yapmayın bana böyle şeyler.
<laughs>
Az önce fotoğraf çekecektim normal, başka bir sürpriz mi var?
O ne?
Benim RPF kutusunu sana bir göster, 100 tane.
No stamina, yorulmadan koşabiliyorsun.
No stamina ne?
Ya sınırsız koşma.
Vallahi harbi ben de anlamadım bu. Herhalde var bende.
Ay vallahi yetişti. Vallahi yetişti. Aha gene arayı açtı. Haydi. Haydi.
Kaç.
Ay. <laughs> Abi yok, yakalatmamaya yemin etmiş. Deneme.
Kaç.
Geldi vallahi geldi. Aha aldı, aha bıraktı.
Bırak.
9 spam yapma.
Bıraktı. Oha. Nasıl yani?
Kaç oğlum.
Lan nasıl kaçırdın? Adamı sırtımdan aldı amına. Kaçma kaçma. Ne olur kaçma. Ya bırak bana. Buraya gel.
Ben sana kendimi öyle bir yakalatmam ki.
Ne olur.
Yakalayamaz beni bu hızda.
Ne olur gel.
Koca yıl dönerim. Buranıma yakalatmam kendimi. Troll, troll her zaman işe yarar. Görüşürüz.
Buraya gel.
Hop.
Buraya gel çabuk.
Bak şimdi beklemeyeceğim şey.
Tamam ben kadın koşturma yok, yemin ettim ya. Koşturmayacağım.
Yemin ettim ya bir de amcaya bak.
Acıdım arkamdan bir de yavaş koşuyor. Ben de no stop. Oha. O olur olur, o da olur, o da olur, o da olur.
Olur olur, yeridir.
Devam edelim. Devam edelim.
Ya benim saçımı yapmam
Normalde benim için, bunun için benim ses programı vardı. Şu an açmayı üşendim onu.
Ya, açsana bir, açsana bir.
Aynen Pikachu'nun yaptığı o ses şeyini uğraşıp
Tamam aç. Dante aç. Banlarım seni Dante aç.
Hayır hayır. Aç aç aç.
Utandım utandım.
Aç aç aç.
Onu elin yanına getir.
Kendi sesimle yaparım ama yok programla yap.
<laughs> Gelme.
Dante.
He?
Açarsan donate araba.
Donate ben zaten basıyorum kendime donate'i.
Efendim?
He? Yok bir şey.